Söyleyeceğiz. Son hazırlıklar yapılıyor saha içinde. Birkaç dakika içinde Rams Başakşehir Galatasaray mücadelesi başlayacak. Fatih Terim Stadyumunda zorlu 90 dakika başladı. İyi seyirler. Kafayla müdahale Abdülkerim'den. Karşıya Icardi, Icardi top direkten döndü, ikinci hamle. Top kalecide. İnanılmaz bir pozisyon. 30 ve topu kazanıyor Galatasaray. İlkay, İlkay'ın pası. İlkan'da kontrolü iyi değil. Diyor topuk pası düşüncesi, pas kısa düştü. Faulü yapan Deniz. Leroy Sané. Crespo topuna müdahale etti. Bir kez daha Operi. Çizgide kontrol etti. Yatan karşı karşıya kalmıştı. Direği geçememişti bu pozisyonda. Tamam. Sonrasında da serbest vuruşu vermişti. Taç atışı ev sahibi ekibin. Ortaya doğru döndü Torreira. Hakemin hemen önünde pozisyon. Oyunu durduruyor Atilla Karaoğlan. Eren'e döndü. Orta hazırlığı. Kavisi içeriye doğru. Kafayla dokunuş Opoku. Torreira çevirdi. Top hakeme çarptı ve oyunu durduruyor Atilla Karaoğlan. Eldor Shomurodov'un pası. Sen orta hazırlığı sana çekti. Şimdi yerden gönderdi içeriye müdahale. Barış Alper. Barış Alper. Faul yapıyor Deniz. Gönderdi ceza alana doğru. Kafayla dokunuş. Uzaklık noktaya doğru. Barış Alper indirdi içeriye. Eren göz kontrol vurdu. Geçemedi rakibini. Hakeme döndü. Galatasaray gönderdi ceza alanına doğru. Bir kafa üstten dışarıya. Kaan yükseldi. Kafayı vurdu ama üstten avut attı. Yatarak müdahale savunma derinliğinde Kaan'dan. Bir çarpışma anı ve oyunu durdu. Lemina Ofit'e doğru pas yerini bulmadı. Şalay dışına doğru. Ömer Ali. Ömer Ali şanssız başladı maça. Eren'le mücadelesi ve gözler hakemde şimdi. Ömer Ali yerde kaldı. Eren markasına doğru pas hızlı. Mauro Icardi'nin topu önü. Uğurcan. Deniz'in kontrolü. Yaptı ortayı uzak bölgeye. İki oyuncu birden dokunamıyor. Shomurodov onlardan biri. Mauro Icardi sıyrılma arayışında. İkinci rakibi Open çevirdi içeriye. Kafayla müdahale Operi'den. Kaan Ayhan. Bu arada topu kontrol edemedi. Gabriel Sara.
Ali'den. Gabriel Sara pozisyonunu bozdu rakibinin. Sane. İlkay uzak noktada, orta geliyor Operi. Crespo. Şimdi Sara şut pozisyonu. Sara son anda. Son anda Muhammed. İki mükemmel hareket. 21. dakika köşe vuruşunu. Havalandırdı ceza alanına. Savundu İlkay Gündoğan. İlkay yerde buluyor kendini ve kartıyla gidiyor hakem. Amin Harit. İlkay. Havalandırdı ceza alanı, kale alanına çift yumruk. Barış Alper'le mücadelesi devam ediyor. Deniz saklama çabası, topla birlikte rakip alana geçti Duarte. Bu kez isabetli bir pas gönderemedi.
Barış Alper, Leroy Sané.
Solda Eren. İçeriye dönmeyi Sane dönemedi arkadaşına. Amin Harit. Sane koştu. Sane ceza alanında. Sane karşı karşıya Sane. Leroy Sane, top dışarıda. Out. Deniz. Ayak koydu topa. Eren Elmalı dokundu. Top İlkay'da. Leroy Sané. Topla hareket halinde yerde buldu kendini, bir faul daha. Olivier Kemen. Orta geldi uzak noktaya doğru. Şalay yükseldi, Barış Alper. Out kararı. Çizgiye yakın. Kaluzinski bir taş daha. Kaan'ın pası Sara'ya doğru, hızlı bir top. Ama derinliğinde Şalay, Uğurcan. Havalandırıyor ceza alana doğru. Kafayla önce kafayı vurdu Abdülkerim, bu arada Kemen yüzünü tutuyor şu anda, sakatlık yaşıyor. Icardi mücadelesi, taç. Eren bir faul daha. Barış Alper mücadelesi, Ömer Ali izin vermedi. Top Ömer Ali, pası Shomurodov. Yerde kalıyor. Oyunu durduruyor hakem ve bir kart daha gelecek. Kemen. Kuruyor ceza alanına, ortaya dönüyor son anda Kaluzinski. Karşısında Crespo var. Ceza alana doğru bir kafa şansı, ikinci hamle ve son anda Muhammed. Mauro Icardi'nin kafası, Muhammed. Pozisyon ortaya döndü. Şut samadan dönüyor. İlkay'ın şut. Ortaya doğru İlkay. İlk kontrol iyi değil. Opoku. Galatasaray ata. 3 oyuncuyla gelişti. Ceza alanı üzeri şut dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Tek. Barış Alper'i düşündü. Barış Alper savunma arkasında. Kaleci çıktı kalesinde. Düşündü. Oldukça hızlı bir pas. Eren ceza alana sokuldu. Verdi pasını İlkay'a. İlkay ikili mücadeleyi kaybetti. İlkay'ın pası ceza alanı Sane. Karşı karşıya gol. Leroy Sane attı. Leroy Sane. 45+3.